İbadetler vardır, sadece bedenle yapılır. Namaz kılındığı gibi. Bazı ibadetler vardır, sadece malla yapılır. Zekat ve kurban gibi. Ama hac ibadeti hem mal hem de bedenle yapılan bir ibadettir. Ve zengin Müslümanlara ömründe bir defa farzdır. Ne mübarektir ki buraya gidenlere. Değerli davetliler, hac Kâbetullah'ı ziyarettir. Kabe, Mescid-i Harameyn denilen mescidin içerisinde Hazreti Adem Aleyhisselam tarafından yapılan yeryüzünün ilk binasıdır. Hazreti Adem'in yaptığı yeryüzündeki ilk binadır. Kabe'nin üzerinde örtülen örtünün kuşağında bir yazı vardır. Şu yazı yazar, şu ayet yazılıdır orada. İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübâreken ve hüden lil âlemîn. Fîhî âyâtun beyinâtun mekamü İbrahim ve men dahalehu kâne âmina. Velillahi alennâsi hiccül beyti men istedâe ileyhi sebîlâ. İşte bu ayeti kerimede yeryüzünde yapılan ilk bina olduğu beyan ediliyor. Dolayısıyla bu kuşak halinde Kabe'nin örtüsüne altın yaldızlı yazıyla yazılmıştır. O ayetin devamında ne güzeldir ki, ne mübarektir ki bu kutsal yapıyı ziyaret edenlere denilir. Hac, Sefa ile Merve arasında say yapmaktır. Hac, Arafat'ta vakfe yapmak ve Kabe'yi tavaf etmektir. Hac, Müzdelife'de bulunmak ve Mina'da şeytan taşlayıp kurban kesmektir. İşte değerli müminler, Yunus Emre'nin dediği gibi araya araya bulsam izini, bir mübarek sefer olsa da gitsem, diğer bir sözünde dediği gibi hacılarımızın arzu ettikleri, istedikleri ve buraya kavuşmak istedikleri bir ziyarettir. İşte bu duygularla burada toplandık ve hacılarımızı yolcu edeceğiz. Onlara hep beraber diyoruz ki güle güle gidiniz, güle güle geliniz. Bizden Kâbetullah'a, Resulullah'a selam götürünüz. Tavaf esnasında bizleri de hatırlayınız. Haccınız şimdiden mübarek olsun diyoruz. Hocam buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya İlahel alemin, Ya Rabbel alemin. Kutsal bir yolculuğa çıkan bu kardeşlerimize buradan hava alanına kadar gitmeyi, orada uçağa binip Medine-i Münevvere'ye ve oradan da otellerine sıhhat ve selamet içerisinde yerleşmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, bu kardeşlerimizin otele yerleştikten sonra burada başlayan aşkları uğruna Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mescidine gitmeyi, ravzasında ibadet edip cennet bahçesine dahil olmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, yine bu kardeşlerimize <clears throat> Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin kabrini ziyaret etmeyi, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyerek Resulullah'ı selamlamayı tüm ümmeti Muhammed'den, köy halkından almış oldukları selamı Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e iletmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, yine bu kardeşlerimize Medine-i Münevvere'de 8 gün içerisinde 40 vakit namazı Resulullah'ın mescidine kılmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, bu görev tamamlandıktan sonra Zulhuleyfe'de ihrama girmeyi, ihram namazını kılmayı, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek demeyi ve Mekke-i Mükerreme'ye vardıklarında, Kabe-i Muazzama'yı gördüklerinde akıllarından geçen ilk isteği, ilk duayı yapmayı ve dualarının Allah izninde kabul ve makbul olmasını nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, o beyti tavaf etmeyi, tavaf esnasında tüm ümmeti Muhammed'e dua etmeyi, bu duadan sonra tavaf namazını kılıp Safa ile Merve arasında Hazreti Hacer validemize ittibaen say yapmayı ve burada da dua edip umre haccını tamamlamayı bu kardeşlerimize nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Ya Rab, tekrar terviye gününe kadar tavaflarını tam bir şekilde yapmayı, ibadet ve taatlarını yerine getirmeyi, terviye gününde tekrar hac için otellerinde ihrama girip yine tekraren lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk demeyi kendilerine nasip eyle Allah'ım. Arafat'a çıkıp Arafat'ta vakfe yapmayı, vakfe esnasında tüm günahlarından bağışlanmayı ve tertemiz olmayı kendilerine nasip eyle Allah'ım. Müzdelife vakfesini Mina'ya inip Mina'da şeytan taşlamayı, kurban kesip tıraş olmayı ve tekraren Kabe'yi tavaf etmeyi ve bu büyük tavaftan sonra huccac içerisine dahil olmayı bu kardeşlerimden nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, bu görevleri tamamladıktan sonra sıhhat, selamet, mutluluk ve ibadetlerini tamamlamanın gururuyla, huccac olmanın gururuyla memleketlerine tekraren sıhhat ve selamet içerisinde dönmeyi nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Ya Rab, buraya giden kardeşlerimize tekrarını, gitmeyen kardeşlerimize de bir an önce gitmelerini nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Bu kardeşlerimizin şimdiden haçlarının kabul ve makbul olması için, giden kardeşlerimize tekrarının nasip, gitmeyen kardeşlerimize de bir an önce nasip olması için, Allah rızası için bu kardeşlerimizin kutsal yolculuğu sıhhat ve selamet içerisinde geçmesi için ve bütün geçmişlerimiz için El Fatiha.